Sevgili gençler merhabalar. Ben rehber öğretmen Şeyhmus Kaya. Diyarbakır Özel İlgi Eğitim Kurumlarında rehberlik yapan eğitimcilerdenim. Ben de bilişim teknolojisi aracılığıyla yeri geldiğinde sizlere gerek rehberlik konularında gerekse eğitimin diğer alanlarında hem sınav yönüyle gerek özellikle özelde YKS ve LGS ile ilgili tavsiyelerde bulunmaya çalışacağım. Ama öncelikle tabii bildiğiniz üzere hepimiz kritik bir süreçten geçiyoruz. Gerek ülke gerekse dünya olarak. Covid-19 diye tabir edilen bir virüs belasıyla mücadele ediyoruz. Bu süreçte mümkün mertebe bizler de belirlenen kurallara mutlaka mutlaka uyalım. Beslenmemize, uyku düzenimize ve hijyenimize mutlaka asgari düzeyde de olsa dikkat edelim ve evde kalalım demek istiyorum. Biliyorum sevgili gençler, sizler için çok bir süreç, rutininiz bozuldu, çoğunuz çok tepkisel davranıyorsunuz. Hatta yoğun bir telaş, kaygı içindesiniz. Belki de bu süreçte sadece sizler değil, aslında 7'nin 77 herkes bir şekilde aslında anksiyete bozuklukları, belki de bu noktada klostrofobik durumlar yaşayacak ama depresif durumlar yaşayacağız. Kolay değil tabii. Rutinimiz bozuldu ve hiç beklemediğimiz bir sürece dahil olduk. Aslında hepimiz bir olağanüstü hal yaşıyoruz ve bir karantina süreci yaşıyoruz. Umarım şartlar, koşullar çok daha ağırlaşmadan sağlıklı bir süreç geçirir ve sevdiklerimizle birlikte hayata kaldığımız yerden yine rutinimize devam ederiz. Bu temennilerle ben eğitimle ilgili sizlere nacizane birkaç paylaşımda bulunmak istiyorum. Peki bu süreçte siz gençler olarak, özellikle sınava hazırlanan gençler, gerek LGS gerekse YKS'ye hazırlanan gençler olarak biz neler yapabiliriz? Buna dair ben özet birkaç temel tavsiyelerde bulunacağım. Öncelikle gençler mutlaka bir planımız olmalı. Bir çalışma alanı kendimize belirleyelim. Bunun yanında tabii çalıştığımız alanı bol bol mutlaka bu süreçte özellikle temiz tutalım ve havalandıralım. Zamanımızı etkili kullanmak adına mutlaka zaman yönetimi noktasında belli ilkelerimiz, kurallarımız olsun. Belli saatler aralığında yatıp kalkalım. Örneğin sabah 9 gibi güne başlayıp 12 gibi gününüzü bitirebilirsiniz. Bu aralık içinde peki neler yapılabilir? Buna dair ben birkaç tavsiyede bulunayım. Güne 9, 9.30 gibi sporla, kültür fizik hareketleriyle başlayabilirsiniz. Emin olun bu size çok şey katacaktır. Güne daha enerjik başlamanız için, üzerinizdeki yılgınlığı, hantallığı ve olumsuz enerjiyi atmak adına bu size çok ciddi anlamda bir artı sunacaktır. Ondan sonra gününüzü enerjik geçirmek adına iyi bir kahvaltı yapın lütfen. Ondan sonra Bu ilk iki aşamadan sonra üçüncü aşamada uzaktan öğretim mutlaka programlarına iştirak edin. Gerek EBA TV'den, gerek EBA mobil uygulamadan ve çeşitli eğitim kurumlarının, bizlerin, İlgi Eğitim Kurumu'nun başta olmak üzere ve diğer ilgili eğitim kurumlarının, benzer eğitim kurumlarının daha doğrusu hem okulların hem kursların hazırlamış olduğu YouTube kanallarından ve online sistemlerden mutlaka mutlaka yararlanın. Yani uzaktan öğretim sistemini lütfen ciddiye alın. İlk hafta belki sizi tatmin etmemiş olabilir EBA TV, Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu çalışmalar. Ama bundan sonraki süreçte çok daha iyi geçeceğini ben tahmin ediyorum. Bunun için alternatif kanalları da demin ifade ettiğim gibi kullanabilirsiniz. Belli bir programa ve sisteme göre mutlaka bu uzaktan eğitim programını günlük, özellikle zaten hafta içinde uygulandığı için mutlaka düzenli ve okuldaymışız gibi mutlaka bu süreci takip edelim. Bunun dışında sizler ne yapabilirsiniz? Özellikle sınava hazırlanan gruplar başta olmak üzere birinci dönem işlenen tüm konular ve ikinci dönem zorunlu tatile kadar işlenen konulara yönelik daha doğrusu tekrarlar yapabilirsiniz. Ben bu noktada iki tavsiyede bulunabilirim. Yoğun çalışmak isteyen öğrenciler için işlenen tüm konuları gün içinde tüm konulara yönelik her konuya bir test düşecek şekilde çalışabilirsiniz. İkinci bir tavsiyem de bu tarz çalışmanın yoğun olacağını düşünen gençlerde toplam konuları iki eşit parçaya bölerek zor ve kolay dengesini koruyarak, yani gün içinde ne tamamıyla kolay ne de tamamıyla zor konulara ayırmadan söz gelimi toplam 20 konu işlenmişse bunu 10 10 şeklinde iki gruba ayırarak çalışabilirsiniz. Bunun 5 konusunu kolay, 5 konusunu da zor şekilde belirleyebilirsiniz. Bu sizin daha dengeli ve daha keyifli çalışmanıza imkan sağlayacaktır. Bunun dışında, tekrarlar dışında ben başka ne yapabilirim diye soracak olursanız, ekstradan özellikle sizi zorlayan konulara zaman ayırabilirsiniz. Söz gelimi fizikten optik ve organik, kimyadan organik ve biyolojiden sistemler konusu veyahut da matematikten problemler, Türkçeden dil bilgisi şeklinde konular belirleyerek günde bir konuya 1-2 saatinizi ekstradan ayırabilirsiniz. Bu şekilde ders çalışmanızı EBA TV, işte çeşitli YouTube kanalları ve ekstradan az önce tavsiye ettiğim programları devreye sokarak çalışabilirsiniz. Peki ders çalışma aktiviteleri dışında neler yapabilirsiniz? Her şeyin tabii ki dersten ibaret olmadığı düşüncesinden hareketle Sizi mutlu edecek aktiviteler de yapın. Gerek bireysel gerekse aileyle birlikte yapabileceğiniz mutlaka etkinlikler olabilir. Bireysel olarak akıl oyunları, eğitici oyunlar tercih edebilirsiniz. Bunun yanında hobileriniz varsa hobilerinizle ilgilenebilirsiniz. Örneğin bir müzik enstrümanı çalıyorsanız 1-2 saatinizi buna ayırabilirsiniz veya el sanatlarıyla ilgili bir uğraşınız varsa onlarla vakit geçirebilirsiniz. Bu noktada lütfen siz değerli ebeveynler, sizler de ev ortamının, ev ikliminin sağlıklı geçmesi, çocukların bu süreci daha verimli ve keyifli geçirmeleri için imkan sağlayın. Sadece ders çalışmadan ibaret olmasın günlük planlamalar. Tabii ki çalışmada demin ifade ettiğim gibi günümüzün, programımızın merkezinde olacak ders çalışma ama bunun dışında da çocuklarımızın, gençlerimizin negatif düşüncelerden ve etkilerden uzak tutacak, onları motive edecek mutlaka uğraşlarla vakit geçirmelerine de imkan sağlayalım lütfen. Hobilerden ifade ettiğim gibi hobilerin dışında neler yapılabilir? Ailece filmler izleyebilirsiniz. Belgesel ve eğitici filmler izleyebilirsiniz. Her gün olmasa bile birkaç güne bir film izleme saati belirleyebilirsiniz. Ortak tercih edebileceğiniz, herkes hitap edecek filmler ve belgeseller tercih edebilirsiniz. Bunun dışında mutlaka mutlaka her gün kitap okumalıyız. Kitap okumayı bir rutin işi olarak değil de birinci dereceden gerekli bir uğraş olarak görerek okumalıyız. Bu noktada aileler kitap okuma seansı uygulayabilir. Kitap saati uygulaması yapılabilir. Okunan kitaplar aile bireyleri arasında tartışılabilir. Edebi tartışmalar şeklinde etkinlikler yapılabilir. Veyahut da sizler gençler okuduğunuz kitaplarla ilgili günlükler tutabilirsiniz. Bunun dışında ailece ortak oyunlar oynayabilirsiniz. Süreci daha keyifli geçirmek adına örneğin satranç oynayabilirsiniz, tabu oynayabilirsiniz vesaire. Bunun dışında gençler sosyal medyadan olan biteni takip edebilirsiniz. Çok fazla zaman kaybına uğramadan günlük ortalama 1 veya 2 saatinizi özellikle medya üzerinden, sosyal medya üzerinden daha doğrusu dergi ve gazete takip şeklinde de vakit geçirebilirsiniz. Bunun dışında gün bitiminde özellikle de ifade ettiğim gibi mutlaka belli bir zaman aralığında planlama yapın. Gün bitiminde de o gün ne şekilde geçirdiğinize dair mutlaka raporlar alın. Kaç konu çalıştığınızı, kaç test çözdüğünüzü, ne tür etkinlikler yaptığınızı, bunların verimli geçip geçmediğine dair mutlaka notlar düşün, değerlendirmeler yapın. Bunların size geri dönütünün çok iyi olacağını, zamanı etkili kullanma noktasında size bir ayna görevini göreceğini düşünüyorum. Mutlaka günlük raporlar da belirleyin. Bunun dışında çok fazla aslında söylenecek şey var ama yapılacak şeyler belki sınırlı olabilir. İyi bir planlamayla süreci ve tabii ki sağlığınıza dikkat ederek süreci çok daha uygun bir şekilde geçireceğinizden eminim. Bizler de zaman zaman konuşmanın başında ifade ettiğim gibi hem eğitsel hem de kişisel rehberlik noktalarında çeşitli kanallarla sizlere ulaşıp gerek fikirlerinizi dikkate alarak, gerekse kendi fikirlerimizi sizlerle paylaşarak bu süreci bizler de geçirmeye çalışacağız. Şimdilik diyeceklerim aslında bunlar. İlerleyen zamanlarda yine sizlerle iletişime geçeceğiz ve karşılıklı diyalogla, değerlendirmelerle bu süreci en sağlıklı şekilde geçirmek için gayret sarf edeceğiz. Özetle umarım her şey yolunda gider ve bir an önce okullarımıza, kurslarımıza kavuşuruz. Ama öncelikle sağlık diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.